Hoş geldiniz. Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Mor otobüslerimiz ve mor duraklarımızla on üç ilçede farkındalık
Açılışı yapmıyorum. Ama
Bir durum kadınlara da bir armağanda bulunalım diye yapmadılar.
Ederiz. Sayın konuklar, birinci oturumu gerçek
bin dokuz yüz otuz dört yılında bize seçilme hakkını veren kadınlar
Kadın dayanışmaya ve tabii ve biliyorsunuz Dünya İklim Konferansı var, Birleşmiş Milletler'in iklim yaptığı teşekkürü de ben alıp kabul ediyorum ve direkt Fidan'a.
Burada bütün e, dilekleri de kadına yönelik şiddet, Birleşmiş Milletler kadınlara karşı ayrımcılık, ayrımcılık biçimi olarak ifade etmiştir. Bugünün yirmi beş Kasım olarak kardeşler adlı üç kız kardeş. İlk günden beri çok özverili çalışıyor. Figen bizim yol arkadaşımız, sizler bizim.
O yüzden tekrar sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ben de ayağımın tozuyla aslında...
Merhabalar, ismim Seda Gölcü. Şöyle, aslında son zamanlarda çok güzel şeyler oluyor. Özellikle e, belediye başkanımız Ahmet Aras'ın gelmesiyle birlikte işte imzalanan şiddet tutum belgeleri, daha sonrasında kadın dairesinin açılması. Ya bu tarz çalışmalar tabii ki bizim için, Muğla'da yaşayan kadınlar için en azından kendimizi güvende hissetmemiz açısından çok güzel gelişmeler. Bunların da artarak devam etmesini bekliyoruz.
Sadike Sırsat, Ortaca Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürüyüm. Valla büyük, daha önce Aile Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nde şönümle ilgili on yıldır toplantılar yapılıyor zaten. Ama Büyükşehir'in bu bağlamda Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü veyahut da başkanlığı kurulması çok iyi oldu tabii. Tüm ilçelere yayılması bakımından. Bence güzel bir çalışma. Devamının gelmesini, Çalıştay'ın sade toplantıda kalmamasını, işte daha alt aktif olmasını temenni ederim. Yayılması bakımından bence güzel bir çalışma.
Ben Zabıta Dairesi Başkanlığı'nda görevli zabıta memuru Damla Biris Çoban. Şöyle, e, biz kadınlar olarak zaten çeşitli haklara sahibiz. Önemli olan bizler için Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın bizim haklarımızı kullanmada bizlere özgürlük sunması ve bu hak arayışımızda bizlere destek olması, bizim arkamızda durması. Bunun için ben tüm kadın arkadaşlarım ve en başta kendim adına e, Sayın Ahmet Aras Başkanımıza çok teşekkür ederim.
E, Dilek Bulut, e, Karya Kadın Derneği Başkanıyım. Aynı zamanda Muğla Üniversitesi Sıtkı Koçman'da Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde e, Sağlık Yönetimi bölümünde hocayım. E, bugün yapılan çalıştayı çok anlamlı buluyorum. Çünkü e, şiddetin önlenmesi tamamen bizim çok önemli bir şiarımız var biliyorsunuz. Kadın cinayetleri politiktir diye. Bizim vurgumuz genel olarak politikaların her alanda yapılması. Şiddeti önlemek istiyorsanız toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamanız gerekir.
Şimdi bu çalıştaydaki ana hedefimiz şiddetin sonuçlarıyla uğraşmak değil.
Şiddeti önlemek üzerinden, yani şiddeti sonlandırmak üzerinden politikalara ihtiyaç var. Bu anlamıyla da Muğla Büyükşehir bu çalıştayla buna hedeflemeye çalışıyor. Yani ne tür önleyici çalışmalar, hizmetler üretir, üretilmesine ihtiyaç var? Yerel yönetim bunların nelerine talip olabilir? Dolayısıyla buradaki kurulacak altı atölyede yapılacak görüşmeler ve sivil toplumdan, kurumlardan gelen insanların yaptığı konuşmalar ve tartışmalar bu çözüm önerilerine yönelik ve yerel yönetimin üreteceği hizmeti dönüştürmeye yönelik bir çalıştay olacak.
Dünyada her üç kadından biri fiziksel veya cinsel şiddete maruz kalıyor.
Kadınlar mücadele etmekten, ayrımcılık ve şiddete karşı mücadele etmekten hiçbir yerde vazgeçmedi. Şiddet uygulamanın kendisi bir suçtur ve gerekçesi yoktur. Muğla Büyükşehir Belediyesi de bu gerekçelerin tümünü ortadan kaldırmıştır.
Şiddet tutum belgesi imzaladık. Bizden sonra Menteşe'de Datça belediyelerimiz de hemen imzaladılar. Tabii bu çalışmalarımız Türkiye'de görünür olunca bu sefer diğer belediyelerden rehberlik yapın diyenler oldu. Ben o yüzden bu kadar uğraşıyorum. Dünya kenti Muğla diyorum. Yani biz doğru uygulamalarımızı diğerlerine de Muğla'dan çıkacak şekilde, Muğla'dan yeşeren fideler şeklinde, açan çiçekler şeklinde ulaştırmalıyız. Cinsiyet eşitliğine dikkat çekecek şekilde farkındalığı arttırmak için mor otobüs uygulamamız olacak şimdi. on üç ilçede birer otobüsü giydirdik ve onlar mor otobüs olarak dolaşacak.
Evet.
Belediyeyiz ve kentin bütün kesimlerine kucak açarız biz. Hiç kimseyi ayıramayız. Herkese eşit, adaletli yaklaşmak zorunda belediye. Belediyenin böyle bir misyonu var. Geliştirdiğimiz politikaları uygulamaya da burada huzurlarınızda hepinize söz veriyorum.